Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine oynayacağız. Açılmasını bekleyelim. Ne kadar uzun ama ben sıkıcı olmasın diye büyük bir ihtimal şarkı koyacağım. Başladık. Videoda fark ettim bebeğin rengi yok, gerçekten çok özür dilerim. İç bakalım. İyi pislik, ne yaptın? Gel seni temizleyelim. Nereye gitti bu? Aha orada, bekle geliyorum. Oha, ev ev değil, korku evi. Hadi yat sen. Bunun ismi ne olsun yorumlara yazın. Bence Abdurrazzak Mülayim Muzaffer olsun. Ama siz yine de yorumlara yazın, yorumlarınızı okuyorum.
You can kiss my ass, walk away like I never knew ya. Got a new man, what's it to ya? I'm a diamond, I'm a diamond, I'm a diamond, not a piece of glass. Walk away like I never knew
Evi gezdim, şimdi Abdurrazzak Mülayim Muzaffer'e kitap okumaya gidiyorum. Uyusun da büyümesin inşallah. Sayfalarda bir şey yok, ne okuyoruz biz? Yalan, kesin uyumuyor.
Benim de uykum geldi.
I'm a diamond, not a piece of glass.
Aha uyumuyor dedim ben.
Break my heart, you can kiss my ass. Walk away like I never knew ya. Got a new man, what's it to ya?
Ne oluyor, bebek yok.
I'm a diamond, I'm a diamond, I'm a diamond, not a piece of glass.
Burada da değil.
Walk
Sen nasıl yürümeyi öğrendin mademek ki yürümeyi biliyorsun, kendi yemeğini kendine al, kendi bezini değiştir, olmaz böyle. Seninle basketbol oynayacağım. Atamadım.
You feel like, you feel like, you feel like, you feel like rain in the morning, giving me mixed emotions.
Seni yıkayalım.
And it's too much sometimes, mix the potion.
Çok hızlandı, çocuk ölecek.
Mix it up, girl, put it in motion. Are you riding or dying?
Çocuk mutlu oldu.
Make up your mind, we're running out of time.
Anahtar buldum.
So hard I try, but it feels one-sided. Just make up your mind.
Bunu ne yapacağız?
On the line, so deep in it that I can't see the bottom. So deep in it that I can't see the bottom. Pulling your thorns out my clothes.
Ben bulamadım, siz yorumlara yazın.
Your poison is spread to my soul.
Buralarda anahtar için yer arıyorum ama bulamıyorum, o yüzden buraları hızlandırıyorum.
You say you love me one day, next you don't.
Sıkıcı olmasın.
Knowing damn well.
Anam Abdülrezzak Mulayim Muzaffer'e ne oldu? Hadi uyu, bir daha da kalkma. Bitmemiş, aferin Abdülrezzak Mulayim Muzaffer'e. Sana oyuncak vereceğim ödül. Al. Aa, oyuncakta beğenmiyor Abdülrezzak Mulayim Muzaffer. Bunları vereyim.
Aha bunu sevdi Abdurrazzak Mülayim Muzaffer. Gidip yatayım. Aha o kapıyı kapatmıştım, yakaladım seni Abdurrazzak Mülayim Muzaffer. Çocuk uyuyor, günahını almışız. Haydi gidelim ama gözüm kapıda. Yine uyuyoruz. Aha bitti. O zaman biz de videoyu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz atıp abone olmayı unutmayın. Ve bir de yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum. Bugünün sorusu: videoda kaç defa Abdurrazzak Mülayim Muzaffer dedim? Bugünün sorusu bu. Hadi görüşürüz. Kendinize cici bakın. İkinci gece için abone ve yorum.